Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte, evet, Among Us'ta impostor olacağız. Evet. Şöyle hemen. Arkadaşlar bu arada bir şey duydum. Her şeyini kırmızı yaparsan hep katil oluyormuşsun. Şimdi onu deneyeceğim birazdan. Şöyle. Ya bu arada nane nalele şeker var, onu yedim. Şu an ağzım çok pis yanıyor arkadaşlar. Size hiç tadını anlatamam şu an. Şu an şu elektriği keseyim be arkadaşlar ben. Kimse gelmiyor değil mi? Hadi. Asya. Arkadaşlar. Ne güzel öldürecektim bunları ben. Şöyle. Şu arkadaşlar öldürecektim. Horse gelmesi var ya, ne güzel olacaktı. Şöyle. Hop, hop şöyle duralım arkadaşlar, biz görev yapıyoruz arkadaşlar biz ya. Görevsiz duramıyoruz biz. Evet şöyle. Hemen başlayalım arkadaşlar. Allah, kulağım gitti. Heh. Skip. What? Evet arkadaşlar bu arada like atmadıysanız like atın, abone olmadıysanız abone olun. Çünkü arkadaşlar abone like atarsanız bu videoların devamı gelecek. Evet, cool boy imposter. No. No. Skip. Ay skip yazıyorum ya. Kimler skip verdiğini keşke görebilseydik. Evet şöyle arkadaşlar ben de skip'imi verdim. Cool boy arkadaşlar. Şöyle hemen kesin ben cool boy'dan şüphelendim arkadaşlar. Çünkü benim katil olamam ya. Arkadaşlar ben nasıl katil olurum? Evet. Arkadaşlar şöyle katil olmayacağım ben. Katil değilim arkadaşlar. Yorumlara yazın, ben katil miyim? Değilim. Şaka şaka katilim. Hadi cool bey. You are you imposter. Bu elimde de şey kalmış. Adı neydi onun? Adı neydi lan? Uçlu kalem kalmış. Evet şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Devam edelim. Hadi be cool be, şunu bekletiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar 5 dakika hile açmak yok. Şunu illa cool bey'e attıralım.
Cool Bey Kiçk. Arkadaşlar şunu bir kişileyelim. Beyin alan boy he. Cool boy Kiçk. Evet. Evet arkadaşlar, şu an dark blue yazmış. Banana. Evet arkadaşlar, şunu şu an Cool Bey'e attırılıyor. Herkes onu seçerse Cool Boy kendisi çıktı. Evet arkadaşlar, onu gördüğünüz üzere attırdık. Şöyle kim kaldı? Evet arkadaşlar, onu attırmak zorunda kaldık. Ve kulağım arkadaşlar, şunun biraz sesini kısmak zorunda kalacağım. Yoksa arkadaşlar kulağım çok pis GG olacak. Herkes çıktı şu an 2 3 4 kişi kaldı. Evet şöyle. Ben burada saklanıyormuşum arkadaşlar. Gel gel. Gel gel, korkma ya. Arkadaşlar ben bir şey mi yapacağım? Ben bir şey mi yaparım arkadaşlar? Bana neden güvenmiyorsunuz? Ben iyi biriyim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben iyi, iyi biriyim. Hadi hadi hadi. Görünmeden kaçayım şuradan. Evet arkadaşlar, ben bunda çok iyi olmaya başladım. Şöyle hemen. Şuradan sanki görev yapıyormuş gibi de. Bakalım. Görevim dolmuş. Ve vo, şuradan vo yazayım bir bitsin. Vo. Evet arkadaşlar, şöyle ne yapsak, bakıyorum. Evet. Ben biraz Blue'dan şüphelendim diyeyim. Blue olabilir. Blue arkadaşlar, Blue. Ben de kaldım. Şimdi ben Blue veriyorum. Evet arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli, onu söyleyeyim. Siz de yüklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birkaç kere öldürdüm. Galiba bir iki kere öldürdüm. Öldürerek birinci oldum arkadaşlar. Hadi be. Bir tane kaldı. Bir tane daha olsa tam ne güzel olacak. Şuradan şuradaki görevi yapıyormuş gibi de. Yapalım. Evet, şuradan nereye keseceğimi çok iyi biliyorum. Reaktör en uzak yer arkadaşlar. Yani ulaşmaları 0. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, 17 saniye kaldı. 15, 14, 13, 12 arkadaşlar, 11 ve 6, 5, 4, 3, 2. Kazandım arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Lan bir saniyedi. Bir saniyeyle kaybettim arkadaşlar ya. Üf. Sabotage and kill Warren. Arkadaşlar hep katil olduğumda daha yeni başlamıştım tabi. Hiç oyunu bilmiyordum. Sabotaj ne işe yarar? Adamların gözünün önünde şu kile basıyordum. Report'a basıyordum. Ama tabi herkes yeni başlamıştı. Şöyle hemen. Şuradan bir bakalım arkadaşlar, burada olabilir yani. Şunlara şuraya koyuyorum arkadaşlar. Yani burada beni bulma ihtimalleri %0. Şöyle buraya gelecekler. Buraya gelecekler arkadaşlar. Yani ben onları pat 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 öldüreceğim de neden gelmiyorlar? Evet, şöyle şuraya gidiyorum. Ve kimse yok değil mi? Lan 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 lan. Arkadaşlar şöyle hemen kaçalım. Of oğlum. Arkadaşlar öldürmekten de korkuyorsunuz. Bir an. Adam gelir size gözünüzün önünden öldürür. Evet arkadaşlar. Şimdi vent diyeceğim. Duygu vent. Duygu vent diyeceğim. Duygu ventlerken gördüm. Ama önceden. Duygu vent. Arkadaşlar çok iyi ya. Şunu da atalım. Duygu yalan atma. Ventlerken gördüm. Öbür ben hep görev yaptım. Ben senden lan yazamıyorum. Şüphelendim.
Hayır. Oh arkadaşlar, ben korktum bana anlattılar diye. Oh arkadaşlar, çok iyiydi ama ya. Arkadaşlar şu an 9 dakikada bir maç bitirdik. Evet, şöyle hop. Şöyle hemen arkadaşlar. Şunu öldürelim. Arkadaşlar bitti oyun. Evet arkadaşlar, çok güzel oyundu. Bir maç atıp daha oyunu bitireceğim. Evet arkadaşlar, çok ama çok güzel oynadım. Arkadaşlar sizce nasıl oynadım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Şöyle ne oldu? Dur şöyle. İşte koyayım. <laughs> Ama arkadaşlar ne güzel oldu oynadım be. Ama güzel oynadım. Ama arkadaşlar nasıl oynadım bir görseniz. Yani tabii izliyordunuz de. Evet şöyle. Arkadaşlar var ya, profesör gibi. Yani bu oyunu 2 yıldır oynuyormuş gibi. Öyle söyleyeyim ben size. Öyle çok iyi oynadım ki. Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Çok güzel oynadım. Ne what yazmış. Evet şöyle. Şuraya bakalım. Şuraya ben reaktörü. Burada vent demek yeri var mı? Bakalım şuradan biri geçiyor mu? Hayır. Hayır. Arkadaşlar hayır. Hayır. Yellow. Hayır. Hayır. Imposter. Imposter yellow. Arkadaşlar var ya, çok iyi kurtulursam çok iyi olacak. Yellow yellow ananı. Hayır arkadaşlar. Ne diyeyim? Duyguyu atmayacağım bu sefer. Black Black. Arkadaşlar.
Like. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ya. Ya ne güzel arkadaşlar. Imposter olmuştum. Adamın gözünün önünde öldüm ya. <laughs> Bir adam. Ya üf arkadaşlar, bir maç daha atayım, 15 dakika olsun. Sinir kalktım arkadaşlar ya. Bir daha imposter olursam var, bu sefer çok iyi yapacağım. <laughs> Hayır. <laughs> Aynen. Doğduğumdan beri yalancıyım. PC'den yazıyorum. Bazı şeyler yazılmıyor tam. Evet arkadaşlar, ama ne güzel oynadım ya. Ay. Arkadaşlar böyle Among Us videoları gelmesini istiyorsanız like atın ya. Ay çok eğlenceli. Arkadaşlar vallahi hile değilim ya. Arkadaşlar hilen şurada var diyeceksiniz. Orada kuzenim yükledi, kullanmıyorum. Neyse şöyle. Enterman beni takip ediyor. Evet. Reaktör ben açmadım lan. Şunu şuradan şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, ama ne güzel yalan söyledim ya. Ben bunu şikayet ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceğim ki Enterman beni takip ediyor. Evet. Enterman imposter beni takip ediyor. Duygu ben değilim gerçekten. Evet arkadaşlar, Enterman imposter ya. Bana güven. Evet arkadaşlar, şöyle o ya ben black diyorum ya, anlamayın. Ay pink diyorum arkadaşlar, anlamıyorlar ya. Koskoca beni takip ediyor ya. Evet şöyle, bu sefer benim yapacağımı çok iyi biliyorum. Bu sefer nereye kapatsın?
Arkadaşlar like atmadıysanız bu arada like atın, abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Şöyle hemen biz geçelim. Evet, hıçkırık tuttum. Evet. Şöyle hemen gidelim. Bebe çıkmış. Arkadaşlar like atın ya. Çok bir şey istemiyorum. Şöyle, hadi kazanacağım, çok az kaldı. Şöyle. What? Ben öldürmedim. Arkadaşlar hile var. What? Arkadaşlar yemin ederim hile var. Bakın arkadaşlar, videodan beri ben hiç öldürmedim yani. Başladıktan sonra ben hiç öldürmedim, hile var. Arkadaşlar yemin ederim hile var. Oha arkadaşlar, hile var hile. Arkadaşlar bir kayıtlara bakacağım, ben öldürmedim. Pink'i yemin ederim ne ben öldürmedim. Nasıl report diyorlar? Oha ya. Arkadaşlar neyse, videomuzun sonuna geldik. Like atmadıysanız like atın. Adam da öldürmedim arkadaşlar burada. Abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.